Gol yollarına hepiniz hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam gün geçmiyor ki Süper Lig'de olaylar bitmesin.
Evet.
Süper Lig'de yeni şeyler olmasın. Bugün çok futbol konuşmayacağız aslında ama futbola dair şeyler konuşacağız. Bütün Süper Lig'deki gündemi, özellikle hakemler, oyuncular, federasyondakiler, operasyonlar derken bayağı bir konumuz birikti aslında hocam. Neyden başlayalım? Kararı siz verin hocam.
Başlamadan önce kanala abone olup beğeni atmayı unutmasınlar. Ardından hemen bahis skandalından sonra oluşan cezalarla başlayabiliriz.
Evet hocam, biz bunun için bir shorts da yapmıştık aslında. İzleyicilerimiz görmüştür zaten. Onun üstüne demek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Süreci baştan sona değerlendirmek gerekiyor aslında. Federasyonun hakemler üzerinden başlattığı operasyon, hakemlerin isimlerinin çarşaf liste olarak yayınlanması, ardından bu hakem listesindeki en elit hakem dediğimiz isim Zorbay Küçük hakkında bahis skandalı ile ilgili isminin yayınlanmış olması, ardından Zorbay Küçük'ün böyle bir şey yapmadığını, adına hesap açıldığını, kimliğinin kullanılmasından kaynaklı mağdur olduğu ile ilgili karşı dava açması ve bu süreçte haklı çıkması gibi. Ardından Beşiktaş'ta Necip ve Ersin'in aynı durumda olması, yani korkunç bir şey. Düşünsene, senin adına bahis hesabı açılıyor ve sen burada bahis oynamadığın halde hiç soruşturma dahi yapılmadan adını çarşaf liste olarak Türkiye kamuoyuna, gündeme atıyorlar. Yani insanı zor durumda bırakan bir süreç. Ve bundan sonra futbolcuların çıkacağı maçlar, hakemlerin yöneteceği maçlar hep böyle soru işaretiyle izlenecek, takip edilecek. İnsanların aileleri var. Ben ya oynayanı zaten savunmuyoruz. Oynayan futbolcu o yapmaması gereken bir hareketten dolayı ceza alması kesinlikle gerekiyor zaten. Ama federasyonun bu şekilde aksiyon alması bence çok yanlış. Çünkü insanları karalamaktan öte giden bir şey değil bu. Örnek veriyorum. Eren Elmalı en çok gündem olan milli futbolcu olduğu için ee, ve Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'nde performans gösterdiği için gündeme gelen oyunculardan birisiydi. Ya şimdi Eren Elmalı dört yıl on ay önce oynamış. O zaman Silivrispor'da üçüncü ligdeyken bu işi yapıyor. Daha sonra uyarılara geliyor. Hani oğlum sen futbolcusun, bak bu ilerleyen dönemde başına iş gelir. Yasak, yapma. Bunu öğrendikten sonra çocuk oynamıyor. beş sene barajı var. Yani iki ay sebebiyle ya çocuk bunun hata olduğunu görüyor ve bir daha oynamıyor. Sen şimdi bu oyuncuyla beraber yani bin yedi yüz altmış tane kupon yapan adamı nasıl bir arada tutabiliyorsun?
<laughs> Aynı kefeye koyamazsın, evet.
Yani nasıl aynı kefeye koyabiliyorsun? Veya hiç federasyon önce bu isimleri tek tek çağırıp savunmasını aldı mı? Ne zaman yapmış? Veya isim listesini yayını, yayınlay-, yayınladın. Bunda hani diyelim ki böyle bir gaflette bulundun. Bunları camialara yıkmak diye bir şey nasıl söz konusu olabilir? Sen Kulüp başkanı olarak mı oynamış? Kulüp yöneticisi olarak mı oynamış? Kendi maçına mı oynamış? Gidip Patagonya'nın bilmem ne eyaletindeki yayla takımına mı oynadı? Ne yaptı bu adam? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani sen bu adamı bir camiaya mal ediyorsun. Olmaması gereken şeyler oluyor. Akıl alır gibi değil. Daha sonra sosyal medya üzerinden yine kodlar yayınlandı. Ne kadar doğru ne kadar gerçek bilmiyoruz. Bu kodlar üzerinden bazı Fenerbahçeli futbolcuların olduğu, yedek bir dataya alındıktan sonra bu verilerin silindiği, federasyona bu şekilde iletildiği ile ilgili bilgiler var. Doğrudur, yanlıştır bilmiyoruz ama bunların aydınlatılması gereken şeyler. Ortada bir iddia varsa Cumhuriyet Savcıları bunu araştırması gerekiyor diye düşünüyorum. Hatta federasyonun da bunu araştırması gerekiyor diye düşünüyorum. İzleyenler yanlış anlamasın ama şimdi Saadettin Saran bir bahis şirketinin sahibiydi ve yanılmıyorsam yurt dışı çıkış yasaklı olması lazım bahis işleri sebebiyle ve Fenerbahçe başkanı olabilmesi için bahis şirketini devrini yaptı. Hatta önce kapattığı söylendi.
Kapatmıştı başta, evet.
Evet, kapattığı söylendi. Devir yapılmış ya, deviri kime yaptın mesela?
Evet, bilinmezlik.
Devir kimde? Yakın ailesinden birisinde mi? Veya işte bu kodlar gündeme geliyor. Neden Saran Grup bununla ilgili açıklama yapma gereği duyuyor? Veya federasyon bu verileri alırken işte Saadettin Saran'ın sahibi olmuş olduğu bahis şirketinden verileri istedi mi? Ortaya atılan iddialara göre veya Saran Grubun yapmış olduğu açıklamaya göre federasyon böyle bir bilgi istememiş Saran Grup'tan. Şimdi A, B, C firması bilgi veriyor ama D firması bilgi vermiyorsun veya federasyon bundan istemiyor. Niye istemiyorsun? Neden istenmiyor? Kapalı olduğu için mi? Ya? Kapalıysa yani Saadettin Saran ne zaman başkan oldu Fenerbahçe'ye? Ya şunun şurasında iki aylık bir dönem. iki, iki buçuk aylık bir dönem. Sen bir anda hani on günde hadi bu şeyi temizleyelim deyip bir işe girişmedin ki. Yani bunun öncesinde verileri toplamış olman lazım zaten. İsimleri toplamış olman lazım. Kimin ne kadar oynadığını toplamış olman lazım. Yani neden o firmadan istenmedi? Ya istenmemesi zaten büyük bir saçmalık da. Çok acayip şeyler oluyor. Bilmiyorum, benim aklım <laughs> aklım sırrım ermiyor yani bu konuda. Çok da böyle yüksek perdeden konuşup insanların kalbini de kırmak istemiyorum. Özellikle Fenerbahçe taraftarının. Ama akıl sır erdiremeyeceğimiz şeyler oluyor diye düşünüyorum ben federasyon ayağında. Ya gelelim işte milli ara sebebiyle işte gündem biraz daha milli maça kaydı ama Eren Elmalı milli oyuncuydu. dört yıl on ay önce bahis skandalına karıştı diye milli takım kadrosundan gönderiliyor genç kardeşimiz. Şimdi Atakan Karazor diye bir futbolcu var. İspanya'da on sekiz yaşındaki genç bir kıza tecavüz etmekten İspanya'da mahkemesi davası devam ediyor. on beş yıl hapsi isteniyor. E bu adamı milli takıma çağırıyoruz. Milli takımda oynatıyoruz. Milli formaya yakışan adam bu mu? Yani Türk milletinin gözünde.
Vallahi çok yanlış hocam ya.
Ben Eren Elmalı'yı savunduğum için söylemiyorum. Hani bahis anlamında Eren gerekli cezayı almalı. Zaten oyuncu da yapmış olduğu açıklamada işte uzun zaman önce bu işi yaptığını, bunun yanlış olduğunu öğrendikten sonra bir daha oynamadığını söylüyor. Bu hatadır. Ahmet Mehmet veya işte Ekmek Spor'daki Rıza, yani çok önemli değil.
Tabii.
Gündem Türkiye'de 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 gündem olacak bir konumda olur mu?
Ki o da bilemez zaten buralara geleceğini.
Olmaz.
Tamam.
Üçüncü liglerde bir takımda on yedi on sekiz kişinin bahis oynadığı konuşuluyor. Ama gündeme geliyor mu? Eren Elmalı kadar konuşuluyor mu mesela?
Yok. Kesinlikle yok.
Konuşulmuyor. Neden konuşulmuyor? Çünkü Eren Elmalı Türkiye'yi üst seviyede temsil eden, milli takımlar düzeyinde temsil eden bir futbolcu. Galatasaray'la Avrupa Kupalarında, Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden bir futbolcu ve gözlerin üstünde olduğu bir futbolcu. Ondan dolayı Eren Elmalı üzerinden bunlar konuşuluyor. Konuşulmaya da devam edecek. Yani bunlar bir şekilde konuşulmaya devam edecek.
Tabii.
Burada sorun Eren'in oynamış ol veya oynamamış olması değil. Yani federasyon bu soruşturmayı yürütürken önce çağırırsın.
İlk bir gizli yürüt ya.
Ya şöyle düşün. İzleyenler de öyle düşünsün. Kendin futbolcusun, profesyonel futbolcusun. Hasbelkader böyle bir hataya bulaştı ve uzun süreç oynamadı. Yani senin ismini direkt yayınlamaları ne kadar doğru olur? Sen yani futbolcu olarak ne hissedersin? Sen bundan ders almış biri olarak bundan ne hissedersin? Yani öyle düşünmek lazım. Bu insanların ailesi var.
Ya heba olabilir hocam.
Yapmış olduğu bir hata ama bu insanların bir ailesi var. Ya tamam, cezasını çeksin, çekecek zaten. Ama bu işin doğrusu bu olmamalı. E şimdi şey konuşuluyor. Gürcistan maçında milli oyunculardan, sahada olan milli oyunculardan iki tanesinin karşılıklı gol olura bahis aldığı konuşuluyor. Kim açıklansın o zaman? Bunlar açıklansın. Niye isim açıklamıyorsun? Veya federasyon bin yirmi yedi tane isim listesi açıkladı. bin yirmi dört müydü? bin yirmi yedi mi? Rakamları bir önemi yok yani, şey değil de.
O civarda. Önemi yok rakamların ya.
E kırk yedi tane futbolcu daha şey listeye eklenecekmiş. Ama bunlar hakkında soruşturma devam ediyormuş. E ne oldu soruşturmanın sonucu? Ne oldu bu futbolcular? Kim bu futbolcular? bin yirmi dört tane isim yayınlıyorsun da kırk yedi tane futbolcunun ismini yayınlamaya niye e, çekimser davranıyorsun? Kim bunlar ya? Açıklasanıza federasyon. Bunlar niye açıklanmıyor? İnsanları niye merakta bırakıyorsun? Niye insanları zan altında bırakıyorsun? Yani dört yıl on ay ya. iki ay daha geçmiş olsa hani gününü geç yani belki otuz beş gündür, belki otuz dört gündür, belki otuz sekiz gündür, belki altmış gündür, fark etmez. Ama beş sene baraj koymuşlar. Ya madem öyle yapıyorsun, temiz eller diyoruz, tertemizlik diyoruz. E, komple geçmişi araştır, veriler mi siliniyor veri tabanında? Ya beş sene öncesinin verileri yok mu?
Silinmez hocam.
Var. beş sene önce oynayan şike yapmadı mı? Yaptı belki. Kim bir de hangi, kim kimin maçını oynadı? Ya da liste yayınlıyorsun, takımlar üzerinden yayınlama. Yani bu akıl alır gibi bir şey değil. Yani federasyonun yapmış olduğu çok mantıksız. Benim aklım almıyor. Yani daha önce de futbol oynamış birisi olarak benim aklım almıyor. Böyle bir şeyi anlamlandıramıyorum. Yanlış yani, Neresinden tutarsan tut yanlış. E şimdi Ersin'le Beşiktaş'taki Necip. Bununla ilgili federasyona dava aç, açtığında ne olacak? Veya o bahis şirketinden gelen veri tabanından gelen bilgiler için bahis şirketine dava açtığında ne olacak? Ne olacak yani? Yani biz futbol mu konuşalım? Ahmet'in, Mehmet'in işte e, mahkeme işlerini mi konuşalım? Ya gel daha eskiye. Şimdi bahis skandalından gidiyorduk. Döndük. Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe derbisinde maçtan sonra olan olaylarla ilgili Mert Hakan ve Oosterwolde ile e, ilgili üç yıl üç yıl olmayı on beş gün mü?
Aa, hapis muhabbeti var hocam ya. Bu konuşuluyor şu an.
üç yıl olmayı beş gün mü?
Ha, o civarlarda.
Yani bir hapis cezası isteniyor.
Çok ciddi büyük bir sayı bunlar hocam.
Ve sadece futbolcular olarak değil, teknik ekipten de o zaman İsmail Kartal'ın oğlu da sahadaydı. Onunla ilgili de isteniyor.
Tabii onu da o zaman doğru.
Yani beş kişiyle ilgili üç yıl civarı bir hapis cezası isteniyor. Abi biz futbol konuşalım ya. Bu ülkede futbol konuşmak istiyoruz artık. Ya bak, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ilk sekiz hedefiyle oyun oynuyor. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde ilk sekiz hedefinde oyun oynuyor. Samsunspor namağlup bir şekilde Konferans Kupası'nda lider. Biz bunların oyunlarını konuşmuyoruz. Teknik analizlerini yapmıyoruz. Geliyoruz burada bahis skandalı konuşuyoruz.
Hapse giriyor oyuncu.
İşte futbolcuların hapis cezalarını konuşuyoruz. Milli takımdaki oyuncu tercihlerini konuşuyoruz. Abi ne, ne konuşuyoruz ya?
E peki asıl soru hocam. Bunlar konuşulurken sen mesela Messi'sin, buraya gelir misin?
Gel.
En iyi takım ol ya. Gelir misin böyle bir yere?
Ya şimdi şöyle bak. FIFA, UEFA organizasyonlarını düzenleyen kurul bütün haberleri takip ediyoruz. Ya zannediyor musunuz takip etmediğini?
Tabii.
Türkiye'de olup biten bütün bu haberleri takip ediyor. Zaten daha önce geçirmiş olduğumuz bir süreç var. Bir şike sürecinden dolayı U E F A'nın kıskacı altındaydı bu ülke. Şimdi bahis skandalı ile ilgili kıskaç altında.
Bunlar unutulmaz hocam. Bunlar unutulan şeyler değil.
Yarın, yarın bir gün işte futbolcuların ceza aldığı, hapis cezası aldığıyla konuşulacak. Ya yurt dışında da oluyordur, oluyordur belki. Olmuyor değil, illaki oluyordur.
İlla ki.
Ama kaç tane ülkede duydun? Bir en yakın dönemde hatırladığımız İtalya'daki bahis skandalı, işte şike skandalı olayları. Ama adamlar çatır çatır verdiler cezayı. Juventus gibi bir kulübü küme düşürdüler. Bugün Juventus işte tekrar küllerinden doğdu. Kendi liginde, Şampiyonlar Ligi'nde bir şekilde mücadele ediyor. Ama temizlemenin yolu bunu bu şekilde olmaz ki.